Herkes kendin ol der. Ama sorulması gereken asıl soru şudur. Ben kimim? Bize isimler verildi, etiketler, roller, beklentiler, ailemiz, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, çoğu zaman farkında olmadan şekillendirildik. İçimizde bir yerlerde kendi sesimizi duymak istedik. Ama hep başka sesler daha yüksek konuştu. Peki gerçekten kendin olmak ne demek? Bu sorunun cevabı için seni 2000 yıl öncesine, Roma sokaklarında yürüyen bir filozofa, Marcus Aurelius'a, bir köle olan Epiktetos'a ve ölümle yüzleşen Seneca'ya götüreceğim. Çünkü onlar gerçek benliği bulmanın yolunu gösterdi ve bugün bile bu yol geçerliliğini koruyor. En bölüm 1. Stoacılık nedir? Stoacılık, Antik Yunan'da başlayan ve Roma döneminde gelişen bir felsefedir. Ancak stoacılık, yalnızca düşünce değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Bu felsefenin temelinde şu varsayım yatar: mutluluk dış koşullara değil, içsel tutuma bağlıdır. Yani gerçek huzur, zenginlikte, ünvanlarda, ilişkilerde değil, zihinsel egemenlikte bulunur. Stoacılara göre hayatın en büyük amacı, erdemli yaşamak, doğaya uygun davranmak ve sadece kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmaktır. 10 bölüm 2. Stoacılığın 3 temel ilkesi. Birinci, kontrol edebileceklerini ayırt et. Stoacıların en temel öğreti cümlesi şudur: Bu benim kontrolümde mi? Eğer cevap hayır ise bırak. Çünkü senin görevin dış dünyayı düzeltmek değil, senin görevin kendini yönetmek. Örnek, yağmur yağıyor, sen sinirleniyorsun. Ama yağmur senin elinde değil, tepkin ise tamamen senin seçimin. İşte özgürlük burada başlar. İkinci, erdemli olmayı seç. Stoacılığın merkezinde dört ana erdem vardır. Da bilgelik, ne zaman nasıl hareket edeceğini bilmek. Cesaret, zor zamanlarda doğru olanı yapabilmek. Adalet, başkalarına hak ettikleri gibi davranmak. Ölçülülük, aşırılıktan uzak durmak, dengeyle yaşamak. Bu değerler, seni dış dünyanın kargaşasından koruyan bir pusuladır. Kendin olmak için bu değerlere sadık kalmalısın. Stoacılar. Bölüm 4. Günlük pratikler, stoacılığı hayata uygulamak. Stoacı olmak sadece kitap okumakla olmaz. Uygulamak gerekir. İşte günlük hayatına kolayca entegre edebileceğin bazı stoacı pratikler. Sabah ritüeli. Güne başlamadan önce kendine sor. Bugün hangi zorluklarla karşılaşabilirim? Bunlara nasıl erdemli cevaplar verebilirim? Akşam değerlendirmesi. Günün sonunda kendine şu üç soruyu sor. Birinci, bugün neyi doğru yaptım? İkinci, nerede kendime ihanet ettim? Üçüncü, yarın neyi daha iyi yapabilirim? Negatif görselleştirme. En kötü ihtimali zihninde canlandır. İşini kaybetmek, sevdiğin birini yitirmek, hastalanmak. Bu seni korkutmaz, aksine minnettarlık kazandırır ve hazırlar. Bölüm 5. İş, modern dünyada kendin kalmak. Günümüz toplumunda sürekli dışa dönüyüz. Sosyal medya, gündem, başarı hikayeleri, estetik beklentiler, bunların hepsi gerçek benliğini gölgeliyor.
Ama stoacılık sana şunu hatırlatır. Sen zaten tamamlanmış bir varlıksın. Ekleyeceğin bir unvan seni değerli kılmaz. Eksilteceğin bir kusur da seni değersiz yapmaz. Kendin kalmak, bu oyunu oynamamayı seçmektir. Ve o an zihinsel özgürlüğün başlar. Bölüm 6 Dış sesleri susturmak. İnsanların fikirleri sonsuzdur. Bir günde kaç kişinin düşüncesine maruz kalıyorsun? Seni eleştiren, yönlendiren, yargılayan. Ama stoacılık diyor ki, kimin söylediği değil, senin neye inandığın önemli. Senin düşüncen senin gücündür. Bu gücü başkalarına verirsen, kendin olmaktan vazgeçmiş olursun. Bölüm 7. Kendinle barış yap. Kendin olmak, kendinle barış içinde olmak demektir. Eksik yönlerini görmek ama onlardan utanmamak, gelişmeye açık olmak ama başkasına dönüşmemek. Senin yolun sana özeldir. Ve stoacılık, bu yolda dış pusulayı değil, iç pusulayı takip etmeyi öğretir. Osna Bölüm 8'in Sessizliğin gücü, kendin olmak için dış dünyadan uzaklaşman gerekir, sessizliğe ihtiyacın vardır. Telefonu bir kenara bırak, ekranı kapat, sadece düşün. Marcus Aurelius şöyle der: Zihnin içinde bir sığınak yarat, orası senin iç kalendir.